Olay 16 Mayıs saat 7 civarında soğuk algınlığıyla şeye gidiyor, hastaneye gidiyor. O şikayetle. Aynı şekilde iğne vuruluyor. Fakat iğne vurulduktan sonra hasta hemen dışarı çıkartılıyor. Hani bir yarım saat ya da bir 15 dakika müşahede altında bırakılmıyor. Hasta dışarı çıktıktan hemen sonra bir baygınlık geçiriyor. Tabii ki o anda kalbi duruyor. Hastanemizde kardiyolog bölümü olmadığından dolayı hastaya gereken müdahale edilmiyor ve hasta akşamüstü 7'den gece 1'e kadar bizim Samandağ Devlet Hastanesi'nde müşahede altında bırakılıyor. Ayrıyetten de işte bizim Samandağ Devlet Hastanesi'nde hasta 6 saat boyunca orada bırakılıyor. Güya işte diğer hastanelerde yer olmadığından dolayı. Daha sonra özel hastaneye, Amerikan Reyhanlı Hastanesi'ne sevk ediliyor. Oraya gittikten sonra hasta yoğun bakımına alınıyor, entübe ediliyor. 40-45 günlük yaşam mücadelesini kaybediyor.
تفنى الخلائق ويبقى واحد القهار. توفت منكم امرأة من أهل الإسلام والتوحيد.